Söylemeden geçmeyeceğim. Konu geldi. Biliyorsunuz bazı Allah razı olsun. Yani memleketi idare eden siyasiler uğruyorlar. Yani bir vefa olsun diye. Burada ilim meclisinde e, dua ediyoruz onlara da. Geçen meşhur birisi, siyasilerden biri işte şu yanlış bu yanlış vesaire diye mütalalarda bulundu haklı olarak. Dedim ki yani bizim bunu konuşmamızın bir faydası yok. Yani bu memlekette içki yoktu, kumar yoktu, zina yoktu, yoktu da var olmadı. Bunlar vardı. Var olanlar nasıl düzeltilir? Yani madem siyaset yapıyorsun, bu yanlış ticaret nasıl düzelir? Eğitim nasıl düzelir? Yani buradaki hukuk nasıl hakkı bulur, adaleti tesis eder? Eğitimde mesela bu bakıyorsunuz adamlar yani hala biz de buradayız, ihanete devam ediyoruz diye bak soruları çalıyorlar vesaire. Yani burada aslında bilinçaltı bir, bir hainler gözdağı veriyor. Bak biz yine hainliğe devam ediyoruz, yapıyoruz. Yine gediklerden sizi çatlatmaya çalışıyoruz. Allah hainlere fırsat vermesin. Neticede sen bir baba da olsan beş tane evladın var. Evladının yaptığı yanlışı göremiyorsun. Nasıl bir babasın, oğlundan haberin yok. Bir insan bir insanı yirmi dört saat takip edemez ki ya. Senin evlatlarını takip edebiliyor musun? Bakın gerçekçi olmak lazım. Senin üç tane evladın var, takip edemiyorsun. Koca devlet dediğin idare eden kişi insan. Bu insan seksen beş milyon nasıl takip edecek? Adam hain ise nasıl takip edeceksin? Kur'an-ı Kerim der ki hainlerle alakalı ve mekeru der, hileler kurarlar. Onların efendim hilelerinin karşılığında hazırlık yapın demez. Ve mekerallah. Ben Allah olarak hainlerin haddini bildireceğim diyor. Hainlerin direkt muhatabı Allah'tır. Bakın devlete, millete, emniyete, siyasete şuraya buraya tedbir alın demiyor. Hainin muhatabı Allah'tır. Direkt Allah'a savaş ediyor. Allah hainleri kahreylesin. Ayet öyle olduğu için ben söylüyorum. Ve mekeru ve meker Allah diyor. Çünkü neden? Sana dost gibi görünüyor. Canım diyor, arkadaşım diyor vesaire vesaire. Din diyor, vatan diyor. Dinsiz, vatansız adam. Kansız adam. Nasıl anlayacaksın sen bunu? Nasıl çözeceksin? Adamın kalbini göremiyorsun ki. Senden zannediyorsun dinsiz adam. Senden zannediyorsun vatansız adam. Meğer vatanın altını oyuyormuş. Allah vatansızlara, dinsizlere, bu memlekete zarar vermek isteyenlere fırsat vermesin. Bezdik ya. seksen senedir ihtilal, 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 ihtilal. Vallahi billahi bezdik yani. Allah kötülere fırsat vermesin. Yani bir şey söylerken çözüm üreterek söylemek lazım. Ekonomi şöyle düzelir. Eğitim şöyle düzelir. Memleket efendim askeriye şöyle daha başarılı olur. Ufuk açıcı olmak lazım. Eleştiri. Orada bu yanlış var, burada yanlış. Buyurun sen düzelt o zaman. Buyurun düzelt. Osmanlı şöyle yapardı. Hatta paşalardan bir tanesi ikinci Murat döneminde olacak. İkinci Murat'ın kendisi bu şeyde Beyazıt tarafında namaz kılmış. Padişah. Padişah namaz kılıyor. Tabii normal kıyafetle bir vatandaş gibi. Şimdi nereden anlayacaksın? Geçen bir programdaydım. Ondan biriyle tanıştım. Dedim sizi tanıyabilir miyiz? Dedi kurmay albayım dedi. Vatandaş. Hoş, yine vatandaş. Herkes vatandaş da. Adam albay, paşa yani. O diyor, ha tebdili, sen paşa mısın yoksa? Sen de paşasın. Olmadın mı? Az kaldı diyorsun. He, şimdi ya o paşam dedim, esas duruşa geçtim yani. Gayri ihtiyari. E tabii vatanı savunuyor adam. Allah askerimize cesaret versin. Koca padişah Orada orada birisi konuşuyor. Diyor ki yani işte İstanbul'la alakalı şuradan diyor şöyle yolları yaparsak, buradan diyor suları getirirsek diyor. O mesela o zamanlar günübirlik kurban kesilmesi, yani et et en büyük Osmanlı'da sıkıntı et. Çok ilginç. Et kıtlığı değil. Şöyle soğuk hava olmadığı için etler de çabuk bozulduğu için Osmanlı'da o zamanlar en büyük sıkıntı gıdada et. Yani şehrin göbeğinde kesim yapsan sıkıntı oluyor. Eti kesip getirsen bozuluyor. Adam bir formül geliştiriyor işte. Şöyle kesilir, şöyle yapılır vesaire. Sevkiyatı böyle yapılır. Padişah da takip ediyor böyle. Tespitler hep doğru. Muazzam. Yanındakine diyor ki vezirine, bu adamı saraya çağırın diyor. Saraya çağırın diyor. Çağırıyorlar, adam korkuyor. Saraya lan ne oldu? Hayırdır bir şey mi yaptık falan. Yani devletle ilgili konuştu ya. Padişah diyor ki anlattıklarını bir de bana anlatsana. Burada anlatsana diyor. Adam anlatıyor. Bu işin başında sensin diyor. Yap bu işleri diyor. Çözüm üretmek lazım. Burada yanlış var, burada yanlış var. Çözümü ne? Buyurun çöz arkadaşım. Yani o da dediğin senin gibi bir insan. İdareci dediğin bir insan. Hata yapıyorsa doğrusu ne? Nasıl çözeceğiz? Bu memleketi nasıl kurtaracağız? Doğrusunu nasıl yapacağız? Dünyada bir ekonomik kriz var belli. Dünya birbirine girmiş. Afrika'da şu anda buğday kalmadı. Buğdaylar gidiyor. Allah darlıktan, kıtlıktan muhafaza eylesin. Yetkililer kendi kabiliyetine göre çözmeye çalışıyorlar. Lafı bir yere getirmeyeceğim, merak etmeyin. Bunun daha güzel çözümü ne? Nasıl tarlalarda buğdayı ekersin? Nasıl çoğaltırsın? Bunu konuşacaksın. Üretimi nasıl çoğaltırsın? Bunu konuşacaksın. Eğitimi nasıl düzeltirsin? Bunu konuşacaksın. Bir milyon tane eğitimci arkadaşımız var. Vatan evladı. Ama bakıyorsunuz şu kadarı dinini vatanını seviyor. Bir de bakıyorsunuz bir milyon taneden şu kadarı da vatanını seviyor. E bir de bakıyorsunuz adamın dinle vatanla alakası yok. Bu adamlarla nasıl eğitim yapacaksın? Söyler misin bana? Bak rakam vermedim, şu kadar demedim. Ama rakamlar çok yüksek. Dinini vatanını seven şu kadar kalır. Ha bu kadar bir şey. Keşke çok olsa da yanılsam. Dini vazgeçtim, vatanını seven şu kadar kalır. Adam ezan düşmanı, bayrak düşmanı, vatan düşmanı. Bu vatana zarar vermeye çalışan eğitimciyim diyor adam. Teröristi destekleyen var. Bu adamdan sen ne yapacaksın? Hangi nesil yetiştireceksin? Eşcinselliği savunan adam var. Sapık yetiştirmeye çalışıyor adam. Basit bir mesele midir bu? Nasıl düzelteceksin? Lütfen. Cuma saati. Belki sesin bir yerlere gider. Dinini, vatanını, insanlığı sevenler fikir geliştirsinler. Ekonomi şöyle düzelir. Mimarlık şöyle düzelir. Tıp şöyle düzelir. Askeriye şöyle başarılı olur. Bu arada da dua edeyim. Allah ticaretimize bereket nasip eylesin. Ülkemize selamet nasip eylesin. Askerimize müthiş cesaret nasip eylesin. Eşkıyanın kökünün kazıldığı günleri göstersin. Ve ülkemizi bütün İslam alemi değil ülkemiz, bütün İslam aleminin kurtuluşuna, selametine Rabbim vesile eylesin. Bütün İslam alemine reis eylesin. Zalimin haddini bildirecek bir irade Rabbim nasip eylesin. İstersen böyle isteyeceksin ya. Düzgün işler iste. Eleştiri eleştiri, hakaret hakaret. Ama anladık. Yanlışı anladık, hatayı anladık. Doğrusu ne? Nasıl yapacağız? Dertliyim, onun için sesimi yükseltiyorum. Kızdığım için değil. Yani yıkıldıktan sonra Nasrettin Hoca çocuğu gönderiyor, dövüyor. Öyle bir şey yok. Dövme diye bir şey yok. Misaldir bu. Diyorlar ki ya daha çocuk suyu Efendim getirmedi, testiyi de kırmadı. Dedi ki yani ben çocuğu suya gönderirken döverim dedi. Dövmedi. Böyle bir şey yok. Onu da bir düzeltmek lazım. Misal veriyor. Suyu getirmedikten sonra, testiyi kırdıktan sonra dövsen ne işe yarar, bağırsan ne işe yarar? Testi de yok, su da gelmedi. Anladın mı? Baştan tedbir almak lazım. Bu manada sesim yükseliyor. Yoksa ben din kardeşimi seviyorum. Bakın kalben dua ediyorum. Allah'ım bedeninize sıhhat versin. Ülkemize selamet versin. Ya.